Ya abi kırmızı ışıkta karşıya geçsem bir şey olur mu? Çok özür dilerim. beş saattir dolaşıyorum karşıya geçmek için ya. Teşekkür ederim. Tamamdır, teşekkür ederim abi.
Daddy's gonna buy you a mockingbird. I'ma give you the world. I'ma buy a diamond ring for you. I'ma sing for you. I'll do anything for you to see you smile. And if the bird don't sing and that ring don't shine.
Bakın ben de geri geri gitmek şey yok, dur ya. Ya reis gerçekten mi ya? Abi bende bir hata var mı? Sen onu söyle.
Sende hata var. Ben sana söyleyeyim sendeki hata.
Söyle abi tabii.
Şimdi bir kere ben arabayı selektör yapıyorum. Senin önündeki araba bana yol veriyor.
Evet evet.
Sen hala arabanın dibindesin. Sen önündeki arabanın önünü görmüyorsun. Takip mesafen yok sen. Sen.
Şimdi ben kendim açıklayabilir miyim? Araba kendi kendine arkaya geliyor. Motorda geri geri alma yok.
Araba kendi kendine arkaya...
Bak önündeki adam da geri geri geliyor. Korna çalıyorum. Bir bekle diyorum ki ben sağa geçeyim, kaldırıma geçeyim ya da sol köşeye geçeyim diyorum. Adam hala geri geri geliyor. Ben ne yapabilirim bu durumda?
Güzel kardeşim, senin önündeki araba geri geri gelmiyor. Sen, sen
Yapmayın oğlum, yapmayın. Yapmayın, yapmayın. Yapmayın, yapmayın.
Little beautiful girls looking puzzled in a daze. I know it's confusing you. Daddy's always on the move, mama's always on the news. I try to keep you sheltered from it, but somehow it seems the harder that I try to do that, the more it backfires on me. All the things growing up is daddy that he had to see. Daddy don't want you to see, but you see just as much as he did. We did not plan it to be this way, your mother and me, but things have got so bad between us. I don't see us ever being together ever again, like we used to be when we was teenagers. But then of course everything always happens for a reason. I guess it was never meant to be, but it's just something we have no control over, and that's what destiny is. But no more worries, rest your head and go to sleep. Maybe one day we'll wake up and this'll all just be a dream. Now hush, little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Stiffen that upper lip up, little lady. I told ya, daddy's here to hold ya.
Abi şaka gibi ya. Olayın şokundayım şu anda, yemin ederim. Ehliyet sınavında az önce ani kaçış neden önemli onu gördünüz. Reis dur dur, hop hop.
Reis dur dur, hop hop.
Yolun ortasına durmuşsun kardeşim ya.
Kardeşim ne yapıyorsun oğlum ya?
İyi de sen nerede durmuşsun?
Allah aşkına bir dur, ne yapıyorsun sen?
Ya iftar saati gelmiş ya.
Ya bir sok orospu ya. Sonra niye küfür ettin? Şaka kanka. Kanka şey, burada insanlar gitti ya ama ya ben öyle biliyorum.
Yo, burası
Bir saniye, burası motor yolu değil mi? Aynaya bak, önüne bak ya. Aptal ya. Gerizekalı. Çıkıyorsun ortaya. Bir soluna bak ya. Bak ne koyayım ya. Bu benim tamam bak, bu normal, burada bu kadar hızlı gitmem hiç normal değil. Bu hata benim, kabul ediyorum. Ama onun dışında o adam da yani ne bileyim yolun ortasına durup da kontrol etmesi çok saçma değil mi? Ben mi hatalıyım? Bilmiyorum. Yani bu sefer harbi bilmiyorum kimin hatalı olduğunu. Dediğim gibi hata bende var. Orası kesin ama adamın da yaptığı normal bir şey değil ya. Gel.
Abi adamsın abi. Ben seni takip ediyorum abi.
Ama fazla verme bak.
Tamam abi.
Tamam. Bak sana o kadar dedim ki.
Abi. Adamsın abi.
Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Gel sarılayım gel.
Abi sağ ol abi.
Rica ederim.
Sağ ol abi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Gaza gelmem kanka. Çünkü ben benim evimde ailem var. Aaaa! Yolu değil burası ya. Al işte. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz değil mi?
Ne oluyor amına koyayım? <laughs> Allah aşkına kameraya göster kendini ne olur. <laughs> Çevirmediğimizde var ya o kadar şaşırıyorum ki şu anda. Aman ya. Efendim abi? Yok abi ya, arı mı girdi, sinek mi girdi, bir şey girdi. Girdi, ne olduğunu anlamadım dedim. Ufak taş bir şeydir. Bir anda acıdı, çıkardım ben de. Pardon. Biliyorsun yaya yolunu ezberleyin artık ya. Hani bir de genellikle motorculara küfür ediyorlar bu konu hakkında ama bu yaya yolunu tek gören biziz galiba. Biliyorsun.
Ben karıma selam söylerim.
<laughs> Eyvallah reis.
Vallahi maşallah. YouTuber mısın abi?
Efendim kanka?
YouTuber mısın?
Evet.
Yemin etsene sen.
<laughs> Kayıtta, kayıtta.
Kayıtta mısın yok?
Atayım mı seni?
At abi bekle seni bekliyorum ben. Gel seni izleyek ya.
<laughs>
Bak yeni takipçinim ha.
Teşekkür ediyorum kanka.
Eyvallah.
Dikkat et. Allah aşkına ekipmanını giy kanka.
Yok abi sıkıntı yok ya.
Kanka bu havalar şey yap bakmıyor çünkü biliyorsun.
Ben karıma selam söylerim.
<laughs> Hadi aleykümselam, görüşürüz kanka. Eyvallah. Tamam. Kankam dikkat et ya. Yağmurda hareketler yapma. İşte motorun kötü yanı da bu. Her türlü seviyoruz motoru ama işte böyle yağmurlu günlerde ne basabiliyoruz ne durabiliyoruz. Böyle araba gibi dur kalk dur kalk. Çünkü başka şansımız yok. Azıcık bassak teker kayar. Ya duramayız, başka bir şey olur. Dur yardım edeyim mi?
Yok abi ne yapacak?
Burası mı abi? İtiyorum.
Abi kendisi buraya çıkmak istedi de ben de anlamadım. Nereye gideceksin abi sen?
Burada duracağım, burada burada duracağım.
Ha, burada mı duracaksın?
E, dükkanın önü ya burası.
Evet tamam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Tamam.
Görüşürüz.
Öyle şey, arkadaşlar şey yapınca hani bir şey lazım.
Rica ederim. Eyvallah eyvallah. Rica ederim. Hayatımda galiba ikinci defa yaya yol verdim ve sonunda bir sürprize karşı. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada. Her zaman yaya yol verilir. Her zaman ve her zaman. Ve ben yol kaçırmışım bu arada. Hop. Artı üç dakika, artı üç dakika, artı üç dakika. Hop altı dakika. Hop dokuz dakika, on iki dakika. Sen nasıl bir kralsın, adamsın. yirmi dakika azaldı. <laughs> İşte motorun güzel yanı ya. Vallahi motorun güzel yanı. Bu arada şimdi bunu şey olarak da algılayabilirsiniz. Haksızlık, diğerlerine haksızlık oluyor, olmuyor. Trafik kurallarında zaten böyle motorcular kaçabildiği yerden kaçıyor tabii uygun olduğu sürece. Çünkü motorcular da araba gibi davransaydı bu trafiğin üç katı olurdu. Ondan dolayı bizim böyle davranmamız zaten zorunda. Bilginiz olsun.
Marquinha de fita, ela não sai da minha cabeça. Da cabeçada ela é essa novinha, ela de marquinha.